Olsun diye.
Haddini bildir ya.
Hı hı. Çok gizlice takip et, tamam mı?
Efendim.
Ama çok gizli. Görsen bile sakın ses çıkarma oraya, tamam mı?
Ya, ya, git. Kaçtılar yine.
Ama zaten ses çıkarmayacaksın. Ben sana dedim ya. Zaten onlara nerede olduklarına bakacaktık.
Ee, gelmişler.
Sonra sessizce geri geleceksin.
Ben bir baktım dinlen oyun oynuyorlar. Bir baktım gelmişler. Ben onları bir korktular.
Ama çok sessiz olman lazım. Onları hiç korkutmaman lazım, tamam.
Sen de yapalım.
Gelirler, geri gelirler onlara sessizce, tamam mı?
Hayır, sen de gerek ben. Ee, hepimize gerek. Asya.
Çok sessiz.
Asya. Asya da gitmiş. Allah.
Hı.
As, As, Asya da gitmiş.
Sen de mi gideceksin?
Ben gitmeyeceğim, bulaşık yıkayacağım.
<laughs>
Sadece Adem'le bebek. Sadece iki kişi kaldı.
Evet.
Yarın bulaşık yıkamayacağız.
Yağız da yorgunluktan ölmüş.
Yarın yorgunluktan ölmüş galiba.
Ay.
Şişle.
Ne zaman gelecek bunlar?
Evet. Her zaman bekledik bekledik yani. Bir daha bekleyelim.
İçeride namazlıkları nereye koyacağız biliyor musun?
Biliyorum.
Bunu oraya götürür müsün? Biliyorum. İki tane koltuğun arasında sehpa var ya, onun yanında.
Koydum.
Okey.
Çok işimiz var değil mi?
Hı hı. Bu terlikler de şuradaki kapının arkasında. Şu kapının.
Şu mu?
Hı hı. Arkasına arkasına.
Bu mu?
Hı hı. Bak şu yukarı beyaz yer var ya, oraya. Evet. O yerdekini de bunu da.
Terlikleri koydum abi.
Okey. Bu kimin?
Bilmiyorum, o bizde olur, sizde kalsın öyle.
Bunlar kimin yahu?
Evet. Çok işlerimiz var değil mi? Bunlar bir sene kadar gelmeyecekler.
Hı.
Kapıyı kapatalım. Ee, hala bizi hala bir tane bir fikrim var, onu hep okudum kitapta.
Nasıl bir fikir?
Kulağını söyleyeceğim. Şey, e, biz şimdi onlar geldiğinde kapıyı biraz açık bırakacağız.
Hı.
Sonra da e, kapıyı kapatacağız, bir yerlere saklanacağız. Öyle gelirler onlar. Sonra sessiz sessiz gideceğiz. Onlar gelince öyle.
Yakalayacağız mı sonra?
Hı hı.
Ama gelmiyorlar ki aşağı. Yukarıya, yukarıdalar mı?
Evet.
Neredeler?